Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Arkadaşlar e, ticari gelişmeler beklentiler yönünde hareket ediyor. Her iki tarafta birbirine belli taahhütler verdi. Alımlar, satımlar, üretimler, ihracat ve ithalat konusunda A B D ile bir görüşmeler yapıldı. Bunların yansımalarını artık e, Cumhurbaşkanımız Türkiye'ye döndüğü zaman bunları göreceğiz, değerlendireceğiz. E, borsaya hemen geliyorum. BIST yüz endeksine on bir bin üç yüz civarında hareket ediyoruz. on bir bin üzerinde kaldığımız sürece yukarı doğru hareketlenebiliriz, hamle yapabiliriz. on iki bin lira doğru hareket edebiliriz. Tabii bunun yansımalarına bakacağız, ticari yapıya bakacağız, enflasyon oranına bakacağız. Merkez Bankası'nın faiz indirmede e, hangi kademelere doğru hareket edeceğini, ne düzeyde faiz indireceğine bakacağız. Pas mı geçecek yoksa faiz mi indirecek? Bunlar hepimiz için önemli. BIST yüz endeksi için de önemli. Arkadaşlar C H P ile ilgili e, disiplin kurulunun e, faaliyetleri var bugün. Gürsel Tekin'le ilgili bir karar verecekler. Bunları takip edeceğiz. Yukarı aşağı sert hareketler yapabiliriz. Bu hafta zaten borsa hiçbir şey kazandırmadı. Kazandırdıklarını da kaybettirdi. Arkadaşlar kızıyorlar ya hiç para kazanamadık işte bu nasıl borsa? Borsa çok zor bir ortam. Para kazanmak hakikaten çok zor. Önemli olan sermayeyi koruyabilmek, yan tahtalardan uzak durmak, iyi kağıtlarda olmak ama iyi kağıtlarda yüzde beş, yüzde altı düştüğü zaman insan ister istemez tedirgin oluyor ve isyankar oluyor bu konuda. Ekonomiyi takip ediyoruz, ekonomik gelişmelere bakıyoruz, bankaların hareketlerine bakıyoruz. Halk Bankası ile ilgili konuşmalar, görüşmeler vardı. Bunları takip ettik. Ama e, çok çabuk oluşabilecek bir pozisyon görmedim ben. Ona göre dikkatli olun. E, sabah e, on gibi açılışta bir yukarı hareket olur. Sonra tekrar satış gelebilir. Belli noktada stabil olur. Bunlara bakacağız. E, yani nakit olsun, sermayeyi koruyalım. Şu durumu atlatalım. Şu C H P'nin kurultay davası da geçsin. Ondan sonra yönümüzü yukarıya doğru çevirelim. Tabii buraya kadar dayanmak önemli. Sermayeyi elinde tutmak önemli. BOFA'ya sağlanan inisiyatifler, sağlanan kolaylıklardan dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. Sert alımlar yapıyor, sert satımlar yapıyor. Neyin ne yaptığı belli değil. Sattığı zaman diyoruz ki ya bu banka neden satıyor? Bakıyoruz bir olay geliyor, bir siyasi karışıklık meydana geliyor. Bu sefer diyoruz ki ya bu şimdi alımı ve satımında tedirgin olmaya başladım. Ben BOFA'yı takip ediyorum. Kulaklarımı açtım. Bu banka ne yapar, ne eder, nasıl alır, nasıl satar onları takip etmeye başladım. Yani büyük bankaların alış yönlerine hareket etmek lazım. Kulak her zaman açık olacak. Ona göre takip edilecek. Yani para kazanmak şu dönemde oldukça zor. Kısa kesiyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.